İstanbul'da Yeni Esenler projesinin tanıtımı gerçekleştirildi. üç yüz doksan konutluk bir projeden bahsediyoruz. Özellikle yatırım yapmak ve ev sahibi olmak isteyenler tarafından da tanıtım toplantısı yoğun ilgi gördü.
Türkiye'de aşamalı konut sahibi olma sisteminin kurucusu olan Fuzul Toprak, erişilebilir konutlar üretmek için kolları sıvadı. İstanbul'da kazanç potansiyeli yüksek bölgelerde proje geliştiren şirket, Yeni Esenler projesini düzenlediği lansman toplantısıyla tanıttı. Etkinlikte üç yüz doksan konutluk proje satışa sunuldu. Hem yatırım yapmak isteyen hem de ev sahibi olmak isteyenler lansmanda yerini aldı. Etkinlikte aynı zamanda Başakşehir'de de canlı bağlantı yoluyla temel atma töreni gerçekleştirildi. Sahneye kurulan inşaat başlangıç butonuna basıldı. seksen iki konutluk arsa payının satışının tamamlandığı projenin inşaatı başlatıldı.
Fuzul markası olarak doksan ikiden bugüne yüz binlerce kişinin ev ve araba sahibi olması için alternatif modeller geliştiren bir kurum olduk. Fakat son yıllarda tespit ettiğimiz bir sorun vardı. O da insanlarımızın konut edinimi konusunda artık daha da zorlandığı bir döneme geçtiğimizi gördük. Son on sekiz ay önce bitirdiğimiz aşamalı konut edindirme modelimizi geçtiğimiz on iki ay süresince insanlarımıza sunarak, bugün de altıncı projemiz olan Yeni Esenler'i insanlara sunarak bu modeli hayata geçirme ve uygulama fırsatı yaşadık. Ve bugüne kadar son bir yılda iki bine yakın konut, e, toprak payını insanlara arz ettik.
İnsan yaşamını ekonomik çözümlerle ulaşılabilir kılan bu projede yatırımcılar aşamalı konut sahibi olma sisteminin ilk adımı olan toprak yatırımını yapıyor, ardından inşaat maliyetini taksitler halinde karşılayarak konut sahibi oluyor.
Fuzul Topraktan bir tane daire almak istiyoruz. Bizim tabii ki tavsiye ederim.
Tavsiye eder misiniz peki?
Ne demek? Fuzul Topraktan olmayacak kimden olacak? Güvenilir bir firma. İnşallah bundan sonra devam ederiz diye düşünüyorum.
Projenin inşaatına sözleşme tarihinden itibaren on sekiz ay sonra başlanıyor. Dairelerin teslimi ise inşaatın başlamasının ardından otuz altı ay içerisinde yapılıyor.
Projeyi nasıl buldunuz efendim?
Çok güzel. İnşallah herkes alabilir.
Herkese tavsiye ediyor musunuz?
Diyorum.
Efendim, kampanyalardan faydalandınız mı?
Faydalandık.
Nasıl geçiyor sizin için süreç?
Süreç heyecanlı bir şekilde <laughs> devam ediyor. Bakalım inşallah hayırlısıyla olacak.
Şehrin tam merkezinde bulunan proje yüzme havuzu, spor alanı, yürüyüş alanları, çocuk oyun parkı, güvenlik, geniş peyzaj alanları, sosyal alanlarıyla yatırımcılarına tam donanımlı bir site yaşamı sunuyor.